Bir abiyeyle nasıl yürünmez?
Ama yani kendi kendine orada zorlaştırdın. Güzel yürüyordun. Niye buradan böyle içine girip dönmeye çalıştın ki acaba?
<laughs> Uğurkan Bey dedi ya böyle çevirin falan dedi. Ben de etrafında.
Evet de yani bayağı kendini açtın, içine girdin, ayağına dolandın.
<laughs> Hala duramıyorum.
Ne? Tamam bir dur artık. Ha? Bir dur da elbisenin havası görünsün. Hoş geldin.
Şu an bir havası kalmadı bence.
Nereye gidiyorsun? Var var, çaktırma. Nereye gidiyorsun?
Şimdi erkek arkadaşımla evlenmişiz. O bir basketbolcu, NBA'de oynuyor ve maçı kazandık, potaları salladık.
Hı. Hı.
Özel bir davet var, oraya gidiyorum.
Gel bakalım.
Gelmeye çalışayım.
Geldim. Çiğdem.
Ya birkaç kişi de var burada <clears throat> abiyeyi ezikleme gibi hani. Ne gerek var?
Abiyeyi ezikleme değil, abiyeyle yürüyemediğim için giyemediğimi biliyor muydun?
Yani abiye giymem demek hani şey gibi sanki böyle arabesk dinlemem gibi bir şey sanki öyle. Öyle söyleniyor sanki. Arabesk gibi.
Yürüyemediğim için, yürüyemediğim şeyi giymeyi seviyorum.
Ama niye? Giyebilirsin. Senin de tarzına uygun illaki var ki var, giymişsin.
Hayatım abiye var, abiye var. Değil mi? Şimdi hayatlarında demek ki abiye ile gidilecek bir yer olmamış yani.
Ama işte bulabilir yani insan. Abiye hani abiye deyip böyle bir arabeskmiş gibi bakmaya gerek yok abiyeye.
Evet.
Ha, olabilir de ben de çok giymiyorum abiye her gün ya da her hafta ya da her ay.
Ve o zaman <laughs> o zaman
Ama bulmaya çalışıyoruz ya hani ama diye, abiye diye de şey yapmıyorum.
Bulmaya çalışırken böyle düşüp kafamızı yarmayalım da.
Sen yürümeyi bilen, düzgün yürüyen bir kızsın. Dolayısıyla onunla da isteseydin çok iyi yürürdün. Sen biraz abarttın.
Uzunla yürüye, şu arkasındaki kuyruk var ya, hep önümde kalıyor.
Sen nelerle yürüdün burada Ayşenur? Ama şuna katılıyorum çünkü o tül ayağında süet ayakkabı birbirine yapışır onlar. Ben de dün yürüyemedim.
Evet, çekiyor, öne geliyor kuyruk.
Evet, o çorap belki içinde o seni rahatsız etmiştir, yürümene engel olmuştur. Ama yakışmış yani vücuduna, kendine göre biraz arabik olmuşsun.
Gerçekten mi? Arabik. <laughs>
Saçların marjinal. Yani kendine göre yine olmuş yani kendine göre bir şey yapmışsın.
Hani biraz Shakira havası kattım. Teşekkür ederim Çiğdem.
Başındakiler fazla mı? Fazla aslına bakarsan.
Kulağıma da yapacaktım normalde. Öyle bir şey düşündüm. Aynı taşlardan kulağıma da yapıştıracaktım ve kulağım tutmadı. Tek kulağıma.
Bana onlar fazla geldi saçınla birlikte.
Teşekkür ederim.
Ayşegül,
Ya ben böyle simsiyah bir abiyeyi sevdim ama onun boyundan biraz kısalması gerek sanki. Bir de Ayşenur saçını keşke normal bir topuz yapsaydın, abiye havasına girseydin. Çünkü şeye benzemiş, bu Gora'daki kıza benzemiş. Kafan sana içeride gösterdik ya ona, evet. Evet, ona benzemiş. Ya bilmiyorum, sadece kafandan emin olamadım. Hani orada da bir sarı ayırdı ya ama onun dışında elbisen güzel. Bir de senin zayıflığın da çok güzel yani, vücut inceliğin. O kadar.
Çok teşekkür ederim.
Nihal.
Kafa kısmın samuray, aşağısı da ya Habibi. Ben anlamadım. Yani ben de çok sevmiyorum şey giymeyi, abiye giymeyi ama işte ne bileyim sporlaştırabilirdin, bir şeyler yapabilirdin. O kafandakilerle bence yakalamak istediğin havayı yakalayamamışsın.
Benim gibi bugün dış
İkisi ayrı telden çalıyor. Ki <clears throat> sade bir şey seçseydin belki o kafandakileri kullanabilirdin, bir elbise seçseydin. Ben şu an pek bağdaştıramadım.
Ben bu elbiseyle de kullanabileceğimi düşünüyorum. Yani çok gördüm. Çok yapılmayan, ilk defa yapılan bir şey değil. Şu an bu kafamdakileri her şeye takılıyor yani. Vücudun her, ben sırtıma da yaptıracaktım hatta, düşün yani. Bu da benim abiye giyme şeklim.
Ya işte nezaket için abiye giyiliyor ya genelde. Ben bunu farklı buldum.
Ben saçlarımı, makyajımı, taşlarımı gerçekten çok beğendim.
Sevmedim. İşte bence de güzel olmuş, kötü görünmüyorsun ama dediğim gibi ayrı tellerden çalıyor.
Bu abiye kaldırabilecek bir abiye diye düşünüyorum ben.
Bence kaldıramayacak işte.
Yani
Taşlar var, buralarında ışıltı, orada bir altın detay, kafan ayrı, burası ayrı, burası ayrı.
kendime uyarladığım bir abiye. Bunun üzerinde çok oynama yaptım. Kendim giyebileceğim kıvama <laughs> getirmek için en son bu kadar oldu. Kuyruğu da iptal etmek istedim ama edemedim.
Ya ben seni ilk gördüğümde üstünde böyle bir şey vardı. Yani bunun birazcık daha kabarığı. Böyle açılan bir tül vardı. Onunla gayet iyi yürüyordun.
Sen beni ilk gördüğünde Ayşegül'ün bana uzaktan arkadan dansöze benziyorsun dediği o buradan bağlamalı pelerin altında bir tane siyah şort, onun üzerinde siyah deri bir büstiyer vardı. Çok net hatırlıyorum.
Önün tüldü ben gördüğümde.
Tamam, o buradan bağlamalı bir tüldü.
Ayağında da bu kadar bildiğimiz bu platformlardan vardı.
Ben onu burada giydim, maskeli balo konsepti yaptım ilk sezonda. Aynen o kostümü giydim, aynen o kıyafeti giydim.
Yürümeyi unutmuşsun.
Çok net hatırlıyorum.
Eminim.
Sinem.
Ben elbiseni çok beğendim. Sana çok yakışmış.
Ne?
Yalnız kuyruğun yine durabilirdi ama önü biraz kısaltsaydın hem yürümeni kolaylaştırırdı diye düşünüyorum. Bu kadar çok takılmazdı.
<laughs> Önü kısa ama şu mikrofon.
Ha, çok yerde ya. Ön tarafın tülden bahsediyorum. Onun haricinde saçını toplatabilirdin. Bir de kafandakini beğenmedim. Çünkü kafan altın rengi, elindeki gümüş olmuş. Onu pek...
Gümüş altın var burada.
Yani çok altın duruyor.
Hem gümüş hem altın.
Yani ama çok gümüş gözükmediği için. Yani o kafandakini sevmedim. Saçını da toplatsaydın zaten abiyen çok güzel kıyafetin.
Şaşırdım, teşekkür ederim.
Neden şaşırdın?
Abiye güzel, hani bana yakışmış falan, hani
Sana yakıştı evet, gerçekten güzel. Yani yürüye de bilseydin çok hoş olacaktı ama sen istemeye istemeye yürüdün.
çalışmak zorundayım artık.
Sabahtan beri yürümeye çalışıyorum.
Özden.
Ayşenur, ben senin kafanı çok beğendim. Çok güzel duruyor. Böyle yani sana baktığımda arka fonda böyle Mısır'la alakalı şeyler düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Firavunlar, Sfenksler. Ama elbisenle bağdaştıramadım. Ya hani elbisen beyaz böyle yine bu tarzda bir şey olsaydı. Çünkü siyah dantel ve pırıltılarla, transparanla çok karışık duruyor kafandaki gold ve metal. Ya da burandaki işte taşları, tuşları her neyse onlar göremiyorum. Böyle siyah bir şeyler yapsaydın tam bir bütünlük sağlardı. Kötü görünmüyorsun ya, değişik görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben beğendim seni. Göz makyajın çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
Ezgi Baylar.
Teşekkürler.
Ben de saçını, makyajını çok beğendim. Elbisenin üst kısmını çok beğendim. Alt kısmında bir şey rahatsız etti beni. Hani ucunda dikiş yok ya, kesilmiş bırakılmış. Ben böyle abiye elbiselerde onları çok sevmiyorum. Hani ucunun da tok durmasını seviyorum. Ondan sonra bir de şu açılma yerinde bir şey var gibi geldi. Ama çok güzel, ufak şeyler bunlar.
Açılma yeri neresi?
Hani şurada bir balık kısmı var ya, onun tam dizden.
Burası mı? Ha, burada şeyler var. Bak sarkıtma tül gibi bir şey var.
Ha, yok yok, hayır o değil.
Yaprak yaprak.
Yani yer boy olarak tam dizden böyle açılsaydı vücudun daha güzel gösterecekti.
Şuradan değil mi? Balık.
Evet ama bunlar şey küçük detaylar. Yani genel olarak bakıldığında güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ayşenur Balcı, ayakkabı 99 lira, çanta 450 lira, elbise 1750 lira, aksesuarlar 99 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Erkek arkadaşım NBA'de basketbol oynuyor.
Hı.
Ve maçı aldık akşam. Davet var ve oraya gidiyoruz. Tabii bütün basketbolcuların eşleri de orada.
Ha.
Ben de oraya uyarladım kendimi biraz.
Elbisen güzel. Yani evet, biraz dramatize ettin yürürken. Hani alt mesaj Çiğdem'e katılıyorum orada. Çiğdem nerede? Hani ben abiye giyemiyorum, giysem de yürüyemiyorum.
Ayakkabıma yapışıyor. Öne geliyor kuyruk.
Vallahi sen nelerle yürüdün burada Ayşenur. Yeme bizi yani. Ama biraz fazla abartıyorsun stylingini. Elbisen çok güzel, çok zarif, sırt dekoltesi. Ama bu kafandaki, alnındaki şeyleri sevmedim. Saçların kötü. Neden biraz daha normal olmaya çalışmıyorsun?
Yani korkuyorum. <laughs>
Korkma. Çünkü artık bu senin marjinalliğin de sıradanlaştı artık.
O köpeklik.
Köpekli çantayla aldığım yorumlardan sonra <laughs> kaçırdım kafayı.
Yani keşke böyle güzel bir doğal bir saç, doğal bir makyaj, kırmızı bir ruj sürseydin. O kadar güzel görünüyorsun ki. Elbise o kadar, o kadar yakışmış ki. Mesela şimdi haftaya çarşamba altın günü dedik ya. Çok merak ediyorum ne yapacaksın. Önümüzdeki cumaya da mesela hepiniz nişana gidin.
Ciddi miydiniz siz? Altın günü konseptinde ciddiydiniz yani.
Ciddiydik.
Biz şaka sanmıştık.
Ama bunlar altın gününe nasıl gidecekler Allah aşkına?
İşte göreceğiz. Önümüzdeki cuma da nişana gidin mesela.
Yapamazlar. Hiç.
Çalışacağım.
Çalışın. Yani seni gerçekten bir dost meclisinde görmek isterim. Yani NBA'deki sevgilinin davetine gidiyorsun. Yine marjinal bir yer. Sen bir atıyorum erkek arkadaşının tutucu ailesinin nişan törenine nasıl gidersin?
Hiç düşünmedim.
Düşün. Biraz saksıyı çalıştır.
<laughs> Tamam.
Ay Özden'le ikisi yani acaba nasıl giderler?
Gerçekten elbisen bak abiye yakışmış sana.
Çok teşekkür ederim.
Sadece saçını makyajını beğenmedim.
Ben de kafandakini orada beğenmedim. Keşke onu bir bant olarak yapsaydım. Bir saçını krape. Bu rastadan nefret ediyorum. Yani inanmıyorum yani. Ayşenur.
Ben de Shakira'dan biraz çalmıştım aslında. <laughs> Bir daha yapmayacağım.
Hiç beğenmiyorum ben. Kimse kusura bakmasın.
Bir daha asla.
Kim yaparsa beğenmiyorum. Bir de o tost mu no yapıyorlar böyle.
Toz.
Tost nefret ediyorum ya.
Asla yapmayacağım, <laughs> söz veriyorum.
Yani lütfen biraz bir natürel bırakın saçlarınızı. Buradan geçerken hepinizin kafasında görüyorum o ekleri. Tiksiniyorum adeta yani. Çoğunuzda görüyorum. Çok fena.
Söz.
Natürel olun, bırakın uzasın. Çıt çıtlar alın takın kafanıza. Nedir onlar böyle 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 kafanızda? Neyse. Evet, elbisen çok güzel ama çok uzun. Onun da bir yürüme şekli vardır. Eline alırdın onu. Ondan sonra böyle tutardın, yürürdün o zaman. Tamam, uzun artık çok şey giyiliyor ama bir tutuluyor falan.
Şey diyeceğim, kafa fütüristik elbise
Evet.
Ama abi elbiseni çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok çok beğendim. Ay 9.
Çok teşekkür ederim.
Ayşenur.
Efendim İvan Hanım.
Kafa fütüristik, elbise günümüz. Elbise çok güzel.
Ya çok sevindim.
Ben makyajı ve saçını sevdim aslında. O taşlarını beğenmedim.
Uğurkan seni görseydi neler yapardı burada?
İzlemesin ne olur.
Kıyamet kopardı.
Kulağımı çeker benim.
Ne diye?
Yürümesinden.
Yüremedi.
<laughs>
9 verecektim ama ondan dolayı maalesef.
Çok teşekkür ederim.
Buna da şükür.
Olsun, onu da öğrenirim.
Taşıyamadın. Taşıyamadın güzelim.
Hocamdan ders alırım.
Ama güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
8.